Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir iki günlüğüne veya 3 günlüğüne İstanbul'a gidiyoruz arkadaşlar. İşlerimiz var, çok acil. Fazla zaman bulamadık. Bir iki günlüğüne gidip döneceğiz. Bakalım duruma göre artık ne gerekiyorsa yapacağız, geleceğiz. Artık ondan sonra tekrar bir zaman bulursak bir iki aylığına gideceğiz ama şimdilik 2 günlük bir boşluğumuz var. Kendi özel işlerimiz var, onları halletmemiz lazım. Görüşürüz şimdilik.